Merhaba arkadaşlar. Umut Matematik Akademisi YouTube kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine LGS soru tarzlarıyla üzerinde çözümler yapacağız. Evet, videomuza başlamadan önce tekrar bunu dile getirelim arkadaşlar. Alttaki abone ol butonunu tıklayıp abone olabilirsiniz. Like ve yorum atabilirsiniz. Evet, birinci sorudan başlayalım. Birinci soruda ne diyor? A ve B birer doğal sayı olmak üzere A kök B eşittir kök içerisinde A kare çarpı B'dir diyor. Aşağıda doğrusal bir yolda sabitlenmiş bir direğin hizasında bulunan iki araçtan sol tarafta olanın direğe olan uzaklığı 4 metre, sağ tarafta olanın direğe olan uzaklığı 4,5 metredir. Direk sabitlendiği noktadan yola paralel olarak sola doğru devrilirse kırmızı araca hasar vereceği, sağa doğru devrilirse mavi araca hasar vermeyeceği doğru bir şekilde hesaplanmıştır diyor. Buna göre direğin boyu metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi eğer böyle bir şeyden bahsediyorsa demek ki arkadaşlar direk devrildiğinde kırmızı araca değiyor. Mavi araca değmiyor ise direğin boyu 4 metreden fazla, 4,5 metreden az olmak zorundadır. Çünkü 4,5 metreden fazla olursa mavi aracı değer. Yani bu da demek oluyor ki şu şekilde direğin boyuna x dersek, şuraya x dersek arkadaşlar x neyden küçük büyük olacak? 4'ten. Neyden küçük olacak? 4,5'tan küçük olacak. Şimdi 4'ten bunların kareköklerini almaya çalışacağız şu anda buradaki şeylerin ne derler? Seçeneklerin. Şöyle bir yapalım arkadaşlar. Getirdik. Heh. Şunu da sileyim ben. Demek ki x yani direğin boyu ne ile ne olacak arkadaşlar? Şurası. Şurası x dersek x nerede ne olacakmış? X arkadaşlar 4'ten büyük olacak. Şimdi 4'ten büyük olursa ne olabilir? O zaman 5'ten de küçük olacak. Ama 5'ten derken yani 4,5'tan küçük olacak. Çünkü 4,6 olursa direkt mavi arabaya değer. Şimdi bunları teker teker hesaplarız arkadaşlar. 2 kök 3. Kök içine geçtiği zaman bu kök 12 yapar. Kök 12 de arkadaşlar 3 ile 4 arasındadır. Kime daha yakındır? 3'e daha yakındır. 3 ile 4 arasındadır bu. Şimdi 2 kök 5. Kök içine geçerse 2'nin karesi 4. İçeride 5 çarpılırsa kök 20 olur. Kök 20 arkadaşlar 4 ile 5 arasındadır. Arkadaşlar 4 ile 5 arasındadır. Ama dikkat edin şimdi 20 burası 16 ile 25. Yani bu kök 16'dan büyük olacak. Kök 25'ten küçük olacak. Şimdi kime daha yakın? 20'den 6 çıkarırız. 16 çıkarırsan 4 yapıyor zaten. Aradaki fark kaç yapar? Arkadaşım şurada 4 yapar.
25'ten 20'ye kadar da 5 var. Demek ki bu ne olacak arkadaş? Bu 4'e ait olacak. 4'e ait olabilecekse kök 20'nin, yani şuradaki seçeneğin B'nin kök 20'nin alabileceği maksimum değer 4,4 olabilir. Çünkü 4,4 4'e aittir. 5'e gitmez. Arkadaşlar tamam. Diğer seçenekleri de deneyelim. 2 kök 6 mesela kök içine alırsan kök 24 yapar. Kök 24 de yaklaşık olarak 4,9'dur arkadaşlar. Kök 24. Evet. Neden? 16 ile 25 arasında. Kök 16 ile kök 25 arasında. Kök 25 daha yakın, yani 4,9'dur. Burası da kök 1,28 yapar zaten. Kök 28 yapar arkadaşlar. Bu da yaklaşık olarak zaten 5,2'dir. 5'ten büyüktür bu. O zaman bu olmaz. Bu da olmuyor. Çünkü 25'i 5'e daha yakın. Bu da zaten daha 4'ten küçük olduğundan dolayı arkadaşlar buradaki doğru cevabımız bizim Bursa olacak. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Şuraları bir silelim. Bu arada arkadaşlar bir çekiliş videosu söylüyorlar. Çekiliş yapacağım arkadaşlar ama yarın yapacağım. Bugün değil. Yarın bir tane çekiliş videosu gelecek. Farklı şekilde gelecek. Evet, ikinci soruda ne diyor? İki doğal sayının birden başka pozitif ortak böleni yok ise bu sayılar aralarında asaldır. Yukarıda bir tane LGS sınavından bahsediyor arkadaşlar. Bildiğimiz LGS sınavı. 6 Haziran 2021'de Pazar günü gireceğiniz LGS diye halk arasında bilinen, işte aslında sınavla öğrenci alacak ortaöğretim kurumuna ilişkin merkez sınavı olan sınavın her bir oturumunda istediğiniz dersten istediğiniz sorudan başlayabilirsiniz diyor. Her testte 20 sorular vardır diyor. Matematik testinde özür dilerim 20 soru vardır diyor. Cemre numarası asal sayı olan soruların tamamını çözdükten sonra mola vermiş. Şimdi demek ki moladan önce moladan sonra var. Şimdi asal olanları çözmüşse asal olanları yazalım arkadaşlar. Kim? 2, 3, 5, 7, 11, 13, başka ne var? 17 var ve 19 var. Bunlar asal olanlar. Moladan sonra ise ne diyor? Moladan sonra ilk olarak numarası tam kare olan soruların. Tam kare olanlar. O biz şimdi tam kare olanlara yazalım. Onları da yeşille yazalım arkadaşlar. Tam kare olanlar kim? 1, 4, başka kim var? 9, başka kim var? 16. Evet. Sonra ne diyor? Daha sonra diğer soruları çözmüş. Cemre moladan önce çözdüğü son sorunun numarası ile moladan sonra çözdüğü ilk sorunun numarasının aralarında asal olmadığını, bakın burada dikkat edin. Aralarında asal değiller. Eğer aralarında asal değillerse biz şu şekilde yazabilir miyiz mesela? Moladan önce çözdüğü 2 ile arkadaşlar şuradaki 4'e eşleştirebilir miyiz? Evet. 2 ile 4'e eşleştirebilirsin. Moladan önce, moladan sonra. Çünkü aralarında asal olmadığını diyor. Şimdi 2 ile 1 olmaz. 2 ile 1'i almıyoruz zaten.
<clears throat> Çünkü bir her sayı aralarında asaldır. 2 ile 9'u da almıyorum. Çünkü 2 ile 9 aralarında asal oluyor. 2 ile 16 olabilir. 2 ile 16 olabilir arkadaşlar. Şimdi 2 ile 4 olursa bunların toplamları 8 olur. 2 ile 16 olursa toplamları 18 olur. Kim kaldı geriye en baştan? 3 mesela. 3'ü de alabilirim. 3 ile bir kendi aralarında asal. 3 ile 4 kendi aralarında asal olmayabilir. 3 ile 4 kendi aralarında asal olmazsa toplamları 7'yi verir mesela. 3 ile 4 alırsan toplamları ama olmaz. Aralarında asal olmayacak diyor. Bu aralarında asal. O zaman 3 ile 16 olmaz, aralarında asal. 3 ile 9'u almak zorundayım. 3 ile 9'u almak zorundayım. 3 ile 9'u alırsam toplamları 12 yapar. Başka da bir ihtimal bulunmuyor arkadaşlar. Bakın seçeneklerde 2, 4 daha 8 mi demişiz? Burada 6 olacak bu arkadaşlar. 6. Evet, seçeneklerde 6 var. Seçeneklerde 16 artı 2 18 var. Seçeneklerde 9 artı 3 12 var. Demek ki burada bu soru B yani 9 olamaz arkadaşlar. Bu soru da bu şekilde çözülüyor. Evet. 5 soru çözeceğiz buradan. 5 5 gideceğiz. Bu şekilde çözeceğim. Bu şekilde videoları atacağım arkadaşlar. Gelelim o abone şeylerine arkadaşlar. Bazıları sırf çekiliş için abone oluyor. Ondan sonra çıkamadığı zaman çocuklar gibi zaten şey değil, bırakıp gidiyor. Arkadaşlar böyle, böyle abone istemiyoruz. Eğer sadece çekiliş için geleceksen hiç gelme. Bunu direkt söylüyorum yani. Hiç gelme arkadaşım sadece çekiliş için geleceksen. Bir de yüzü kızarmadan da orada yorumlarda yazıyor. Ben çekiliş için geldim gittim. Bana çıkmadı gittim. Nasıl bir insansın sen? Ben onu anlayamıyorum yani arkadaşlar. Nasıl bir öğrencisin? Nasıl bir terbiyedir bu? Ondan sonra orada YouTube'dan başka bir bana abone olan bir arkadaş bana nasılsın diye yazmış. Altına sana ne diye mesaj yazmış. Artık o sinirli olan abone kimse, kendisine çekiliş çıkmayan abone. Nasıl bir terbiyedir bu? Onu anlamış değiliz arkadaşlar. Lütfen böyle terbiye yoksunu ya da böyle atıyorum yani şıp sevdi olan aboneler gelmesin arkadaşım. Ya da sırf çekiliş için geleceksen gelme. Yani kanalımızın yanından bile geçme, gelme arkadaş, istemiyoruz. Evet, üçüncü sorumuza gelelim. Ne diyor? Bir bilgisayar oyununda oyunun oynanacağı dikdörtgensel bölgenin kenar uzunlukları oyuncu tarafından belirlenmektedir. Oyun alanını vermiş. Kısa kenar 150 metre ile 200 mm olabilir. Uzun kenar 320 mm ile 400 mm olabilirmiş. Eğer oyuncu ayarlar kısmından yukarıdaki seçimleri yapsaydı oyun oynayacağı alan 8000 mm kare olurdu diyor. Yani 200 ile 400'ü seçseydi, 200 ile 400'ü seçseydi 80.000 mm kare oluyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu oyunda oynanabilecek bölgelerden birinin metrekare cinsinden alanı olabilir diyor.
O zaman şimdi biz şöyle yapabiliriz arkadaşlar. 150 ile 320'yi eşleştirebiliriz. 150 ile 320'yi eşleştiririz. Yani 150 ile 320'yi çarparsan kaç yapar? 48.000 milimetre kare yapar. 48.000 milimetre kareyi de biz şu şekilde yazabiliriz. 0 tam olmadı. Sil. Şöyle yazabiliriz. Şöyle maviyle yazalım. 0 tam binde 48 arkadaşlar. Sonra 150 ile 400'ü eşleştirebilirsin kısa ve uzun kenar olarak. Şöyle yaparsak. 150 ile 400'ü çarparsan arkadaşım 60.000 yapar. O da 0 tam binde yüzde 6 milimetre kare, metre kare yapar. Metre kare yapar. Çarptığımız zaman milimetre kare oluyor. Bunu metrekareye çeviriyorum arkadaşlar. Bu metrekaredir. Bu da metrekaredir. Şimdi kırmızıya geçelim. Şimdi 200 ile 320'yi eşleştirelim. 200 ile 320'yi eşleştirelim. Yani 200 ile 320'yi çarparsan bu da 64.000 milimetre kare yapar. Bunu da metrekareye çevirirsen 0 tam binde 64 metrekare yapar arkadaşım. Sonra da en son 150 ile 400'ü zaten kendisi eşleştirmişti. Soruda vermiş. 150 özür dilerim. 200 ile 400 milimetreleri. Bunları çarptığı zaman 81 milimetre yapıyor. Neredeydi? İşte burada yazmış. 80.000 milimetre kare. Bunu metrekareye çevirirsek arkadaşlar, metrekareye çevirirsem onu da kaç yapar? 0,8 milimetre kare yapar. Şimdi bunları denediğimizde arkadaşlar nasıl söylesem A çarpı 10 üzeri n şeklinde yaptığımızda şuradakinin uyduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki kaç yapıyor mesela? Bunu şuradaki şu virgülü bir sağa kaydırırsan, şimdi bunu en sade haline yazalım. Bakın en sade hali nedir? Şu şekilde yani 0 tam binde %6 çarpı ne var burada çarpı? Çarpı 10 üzeri 0 vardır. Şimdi bunu bir virgül sağa kaydırırsan sağa gittiği zaman şu katsayı ne olacak? Katsayı arkadaşlar artacak. Katsayı arttığından dolayı onun üssü azalacak. Dolayısıyla şimdi şu virgülü bir sağa atarsak şuraya 0 ile 6'nın arasına 0 tam 10'da 6 olur. Çarpı 10 üzeri şimdi 0'da bu bir azalacak. 0'dan 1'i çıkarırsan 0 eksi 1'den bu da eksi 1 yapar. Yani cevap bu olur arkadaşlar. Bu uyum sağlıyor. O da Denizli'de. Arkadaşlar bu da bu şekilde çözülecek.
Evet arkadaşlar. Biraz mantık muhakeme. İnanın halen bu ben şeyi taktım ya, bu abone meselesine. Yani tamam şeyinde değilim yani. Hadi gitti çektin gitti de. Bu kadar laf etmenin, bu kadar şey olmanın, bu kadar çıkarcı olmanın. Biz bu kadar mı çıkarcı bir toplum olduk anlamıyorum ki. Bana çıkmadı ben gidiyorum. Git yani. Gidene de dur denmez. <laughs> Değil mi arkadaşlar? Ha bir de pişkin pişkin cevaplar veriyorlar ya, ben ona sinir oluyorum yani. Evet, ne diyor burada soruda? Bayrağın arka kenarında bulunan ve içinden ip geçirip tutturulan beyaz perdenin kenarlığa çukurluk denirmiş. Neyse, evet yukarıda şu bilgileri vermiş arkadaşlar. Zaten bu bilgileri biz size derslerde anlatıyoruz şunlara. Bilgi vermişse bilgi kullanmak zorundasın. Ne demiş? Türk bayrağının uzunluğu genişliğinin 1,5 katıdır. Bayrağın uzunluğu genişliğinin 1,5 katıdır. O zaman bunun kısa kenarına, yani şuraya sen 2x dersen uzun kenara bunun 3x olur. Arkadaşlar. Evet. Uçkurluğu olmayan bir Türk bayrağı uzunluğu 20 kök 5 cm olan dikdörtgen biçimindeki panoya panonun kenarlarına paralel olacak şekilde aşağıdaki gibi asılıyor diyor. Tamam. Bayrağın bir yüzünün alanı 120 cm kare. Bayrağın bir yüzünün alanı neymiş arkadaşlar? 120 cm kare ve panonun sol kenarına olan uzaklığı kök 125 santimetredir. Buna göre bayrağın panonun sağ kenarına olan uzaklığı nedir? Yani sana şunu soruyor. Şuradaki de belli. Kaç? Kök 125. Nereyi soruyor bana? Bana şurayı soruyor arkadaşlar. Şurayı soruyorsa benim bayrağın uzun kenarını bulmam lazım. Uzun kenarını bulduktan sonra şuradaki kök 125 ile toplayacağım. Kimden çıkaracağım? 20 kök 5'ten çıkaracağım. Şimdi bayrağın alanını bana vermiş mi? Bayrağın alanını vermiş. Kaç? 120 santimetre kare. O zaman ben bayrağın uzun kenarına ne dedim? 3x dedim. Kısa kenarına ne dedim? 2x dedim. Şimdi bu ikisini çarparsam ben 120 metrekareyi bulmak zorundayım. Çarpalım. Yeşille yapalım arkadaşlar. 3x ile 2x'i çarparsan 6x kare yapar. 6x kare 120'ye eşitmiş. İki tarafı 6'ya bölersen x kare eşittir 20 çıkar arkadaşlar. Evet, 20 çıkar. Bunu da karekökünü alırsan şu şekilde. Şu kare şu kökü götürdü. X eşittir kaç çıkar? Bu da 4 çarpı 5'ten arkadaşlar dışarı 2 kök 5 olarak çıkar. Demek ki bizim x'imiz 2 kök 5'miş. O zaman bizim uzun kenarımız kaçtır? Arkadaşlar 3x.
3x ne yapar? 3 çarpı 2 kök 5. Yani bununla 2 kök 5 ile 3'ü çarparsam uzun kenar bulurum. Kaç bulurum? 6 kök 5. Demek ki arkadaşım 6 kök 5'i buldum. Tamam. Sonra kiminle toplayacağım? Kök 125 ile. Çünkü buradan buraya kadar bakın şurası 6 kök 5. Şurası da kök 125 yani 5 kök 125 kaç yapar? 5 çarpı 5 çarpı 5 5 kök 5. Kök 125'i topluyorum. 6 kök 5'te kaç yaptı? 11 kök 5. Bakın şuradan şuraya, şuradan şuraya 11 kök 5. Zaten bana burayı soruyor. Bunun hepsi 20 kök 5. 20 kök 5'ten 11 kök 5'i çıkarırsan geriye 9 kök 5 bulursun. Demek ki bu sorunun doğru cevabı 9 kök 5 olacak. Yukarı çekelim biraz. Evet bakalım neredeymiş arkadaşlar. Bakın işte burada 9 kök 5 görüyor musunuz? Evet bu da bu şekilde çözülecek arkadaşlar. Silelim. Şimdi yeni bir çekiliş yaparsam ki yarına açıklayacağım bu yeni çekilişi. Bir de ben bir ara topluluk kısmında Matematik A diye bir hocamızın kanalı var. Hem benim kanalıma hem onun kanalına abone olmanızı isteyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde olacak bu. Evet bu 5. sorumuza gelelim. Ondan sonra bu videoyu tamamlayalım arkadaşlar. Şimdi 5. soruda ne diyor? Burada diyor yukarıda arkadaşlar yine size bilgi vermiş. Biz bu bilgileri size anlatmışız daha önceden. Devam edelim sorumuza. Aşağıda alt alta bulunan hücreler içinde yazan üslü ifadeleri en alt hücredeki hariç hepsini bir altındaki hücrede yazan üslü ifadeye bölümünden elde edilen sonuçlar birbirine eşittir. Yani buna göre A, B ve C hücrelerine yazılması gereken üslü ifadenin çarpımı aşağıdakilerden hangisidir? En alttaki hariç diyor. Bu hariç diyor. Zaten altında başkası yok. O yüzden hariç diyor. Arkadaşlar şunu demeye çalışıyor şimdi. Mesela 4 üzeri eksi 1 ya bu. Şuradan özür dilerim. Şuraya şöyle getireyim. 4 üzeri eksi 1 ya. Sen bunu 8 üzeri eksi 2'ye böl. Böldüğün zaman 2 üzeri yani 4 üzeri şöyle yapalım. 4 üzeri eksi 1 bölü 8 üzeri eksi 2. Bunları 2 tabanında yazarsan arkadaşım 2 üzeri eksi 2'ye döner bu. Bu da 2 üzeri eksi 6'ya döner. Bunları böldüğün zaman 2 üzeri kaç yapar? 4 yapar. Eksi 2, evet 4 yapar. Demek ki ben A'yı 4 üzeri eksi 1'e böldüğümde kaç bulacağım? 2 üzeri 4 bulacağım. Ben buradan A'yı bununla bunun çarpımıdır A. 4 üzeri eksi 1 ile 2 üzeri 4'ün çarpımıdır. Buradan A'yı ben 2 üzeri 2 bulurum. İstiyorsan çarpma işlemini yap. Ondan sonra B'yi nasıl bulacağım? B'yi de arkadaşlar 8 üzeri eksi 2 bölü B eşittir 2 üzeri 4 olacak. 8 üzeri eksi 2 bölü B eşittir kaç olacak? 2 üzeri 4 olacak. Şimdi B ile 2 üzeri 4 çarptığımda bana 8 üzeri eksi 2 vermek zorunda. O zaman 8 üzeri eksi 2'yi 2 üzeri 4'e bölersem ben B'yi bulurum. Böldüğüm zaman B'yi de arkadaşlar oradan 2 üzeri eksi 10 bulurum. 2 üzeri eksi 10 bulursun.
C'de arkadaşlar C nasıl? Şimdi B'yi kaç buldun sen? B'yi 2 üzeri eksi 10 buldun. 2 üzeri eksi 10'u C'ye bölersen sana 2 üzeri 4'ü vermek zorunda. O zaman ben 2 üzeri eksi 10'u 2 üzeri 4'e bölersem C'yi bulmuş olurum. Bölersek arkadaşlar 2 üzeri eksi 4 yukarı, 2 üzeri 4 yukarı eksi 4 olarak çıkar. 2 üzeri eksi 4 çarparsan 2 üzeri eksi 14 bulursun C'yi de. C'yi de 2 üzeri eksi 14 buluruz. Şimdi bunların çarpımı dediği tabanlar aynı üstler toplanır. Çarpımlarını yapalım arkadaşlar. Maviyle yazalım. Yine 2 tabanında eksi 14, eksi 10, eksi 24, artı 2, eksi artı 2, eksi 22 yapar. 2 üzeri eksi 22. Seçeneklerde var mı? Bakıyorum seçenekleri de görmüyorum ama aslında görüyorum. Nedir? Bunun kamuflaj olmuş hali. Nedir? Şudur arkadaşlar. Sen 4'ü 2 üzeri 2'nin eksi 11. kuvveti olarak yazarsan zaten o 2 üzeri eksi 22'yi döner. Üstünü üstünü alırsan üstler çarpılır. Tamam mı arkadaşlar? Evet, bu şekilde. <coughs> Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Evet. Yarınki yapacağım çekilişte dediğim gibi hem benim kanalıma hem orada topluluk kısmında paylaşacağım başka bir matematik hocamızın kanalı var. Matematik A diye. Onu topluluk kısmında paylaşacağım. Oradan görürsünüz. Hem onun kanalına abone olmanızı isteyeceğim hem benim kanalıma abone olmanızı isteyeceğim. Tabii ki önce benim kanalıma sonra onun kanalına abone olmanızı isteyeceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.